Sevgili dinleyiciler, Adalet Evi'nde yeni bir programla karşınızdayız. Hafta başındaydı zannediyorum. Ahmet Cevdet'le birlikte kahvenin Yemen'den başlayan yolculuğunu, dünyanın dört bir yanına yayılışını hukuki çerçevede ele alalım dedik. Bu şekilde ayrılmıştık ama ne yazık ki Türkiye'de gündem çok hızlı değişiyor. Hafta başıydı zannediyorum. Siyasi iktidar ve ortağının yapmış olduğu idam çıkışı sonrasında gündem yeniden ağırlaştı. Bugünkü programımızda Türkiye'nin yasal mevzuatı ve bağlı olduğu evrensel hukuk kaideleri çerçevesinde kulağa hiç hoş gelmese de idam cezasını konuşacağız. İdam cezasının hukuki niteliği ve uygulanması halinde oluşacak durumu konuşmadan önce bir konu var ki değinmeden geçemeyeceğim. O da geçtiğimiz günlerde Deutsche Welle'de yapılan bir röportaj. C H P milletvekili ve insan hakları alanında profesör olan Sayın Kaboğlu, getirilmeye çalışılan idam cezasını Avrupa ile olan ilişkileri olumsuz etkileyeceği, buna ilave olarak da eğer Türkiye idam cezasını getirirse dedi tırnak içinde on beş Temmuz sonrasında yurt dışına kaçanların iadeleri mümkün değil dedi. Ne yazık ki Sayın Kaboğlu idam cezasının hukuki insani yönlerinden ziyade Avrupa Birliği ile olan ilişkiler ve yurt dışına kaçan insanların iadesi çerçevesinde değerlendirdi. Yani burada e, özellikle e, Sayın Kaboğlu'nun e, bu şekilde değerlendirmesi beni bir hukukçu ve bir insan olarak oldukça üzdü. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Bunu söylemeden bu konuya başlarsam kendime haksızlık etmiş olurum. Evet, ikincisi e, bir giriş yapayım sevgili dostum. E, konu idam olunca insan e, gerçekten konuşurken bile zorlanıyor. Türkiye'de iki bin dört yılında kaldırılan idam cezası, bugün tekrar idam cezasını konuşuyoruz. Avrupa Konseyi idam cezasının geri getirilmesi kırmızı çizgimiz diyor. İdam cezası eski Mısır'dan Antik Yunan'a kadar çok eski ve çok geniş coğrafyada uygulanmış. Avrupa Konseyi'ne bağlı Azerbaycan, Rusya, Ermenistan dahil olmak üzere A B D'nin bazı eyaletleri, mesela Teksas bunlardan bir tanesi, Çin, Hindistan, Suudi Arabistan, Mısır, İran, Endonezya, Pakistan, Sri Lanka, Japonya, Güney Kore gibi ülkelerde halen uygulanıyor. Türkiye'de idam cezası iki bin dört yılında A B ile olan müzakereler çerçevesinde on üç nolu protokolü çerçevesinde kaldırılmıştı. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre kimse idam cezası ile cezalandırılamaz. İdam cezasının geri getirilebilmesi için anayasal değişiklik gerekiyor. Siyasi iktidar e, yapmış olduğu açıklamada milli irade, daha doğrusu milletimiz idam cezasını istiyorsa biz de meclis olarak bunu getirmek bizim boynumuz borcudur gibi böyle bir açıklamaları var. Evet, bu konuya nasıl yaklaşıyorsun? Yani beşeri hukuk idam cezasına nasıl bakıyor?
E, Geçmişten günümüze idam nasıl e, uygulandı veya e, mevzuatlarda nasıl yer aldı, idam cezası nasıldı? Şimdi idam e, deyince Türkiye'de akla e, asılarak öldürülmek e, geliyor. Aslında idamın kökeni Arapça bir kelime, e, adem, yani yok etme, yokluk gibi şeyden geliyor. E, yani bir insanın canına, e, hayatına son verme e, anlamına geliyor. E, yani ister asarak olsun, çok çeşitli idam yöntemleri var, çok çeşitli öldürme yöntemleri var. Bunu aslında ölüm cezası demek daha doğru. Bizim anayasamızda da o şekilde geçiyor. Diyor ki ölüm cezası verilemez diyor anayasa otuz sekizinci madde. Ee, geçmişten günümüze e, ölüm cezası e, çok fazla farklı şekillerde infaz edilmiş. Yani e, ateşte yakmaktan tutun suda boğmaya, e, kılıçla ikiye bölmeye veya kafasını kesmeye veya giyotin kullanmaya e, veya dediğimiz gibi asmaya e, veya çarmıha germeye, ki bir peygamberi çarmıha germişler, e, zehirlemeye, ne bileyim işte e, çok farklı işte uçurumdan atma gibi çok farklı yöntemler denenmiştir. Fakat bizim ülkemizde idam cezası genellikle asker şahıslar için kurşuna dizme ve diğerleri için de asılarak idam etme, öldürme olarak uygulandı. İdam geçmişten günümüze var. Yani insanlığın varoluşundan bu yana idam cezası hep uygulanmış. Yani eski medeniyetlerde mesela Mısır'a baktığımız zaman farklı farklı suçlarda idam cezasını görüyoruz. Mesela bir kutsal hayvana hakaret etme, kutsal hayvanı öldürme, özür dilerim, idam cezasını gerektiriyor mesela Mısır'da.
Hı hı.
Veya e, mal varlığı hakkında yanlış bilgi verme. Mesela böyle bir e, suç idam cezasını gerektiriyor belli dönem Mısır'da.
Evet.
Veya Batı'ya bakalım, mesela eski Yunan'a baktığımız zaman ya da Roma'ya baktığımız zaman e, mesela bir e, asilzadeye hakaret etme belli dönem eski Yunan'da idam cezasını gerektiriyordu. Peki e, bizim ülkemizdeki, e, tabii sen bahsettin biraz, e, uygulaması nasıl? Yani Cumhuriyet'ten bu dönem e, günümüze kadar. E, Cumhuriyet'ten günümüze kadar işte bin dokuz yüz yirmiden itibaren de başlatırsak, idam cezası bizde bin dokuz yüz seksen dört yılında artık bitmiş yani. Hiç uygulanmadı. bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana ne yapıyor? otuz altı yıldır Türkiye idam cezasını uygulamıyor yani. Bu güzel bir şey aslında.
Hı hı.
Ee, olumlu bir karnedir yani bu. Ee, seksen dörtte, e, tabii bin dokuz yüz yirmiden seksen dörde kadar e, yedi yüz küsur, yedi yüz on iki civarında kişi idam edilmiş.
Türkiye'de. E, buna e, İstiklal Mahkemelerinin verdiği idam cezalarını katmıyorum. Yani bin beş yüz iki bin civarında da İstiklal Mahkemelerinin e, verdiği idam cezaları var. Ben e, İstiklal Mahkemelerini çok böyle mahkeme gibi görmüyorum. Neden görmüyorum? E, çünkü mesela Şeyh Said isyanında, şimdi İstiklal Mahkemeleri de bir tane değil. E, onları da açıklığa kavuşturmak lazım. Mesela İzmir İstiklal Mahkemesi var.
Hı hı.
E, Atatürk'e suikastı mesela yargılanmıştır.
Evet.
Veya Şark, e, Şark İstiklal Mahkemesi var e, Diyarbakır'da.
İkinci, evet.
Yani e, o da mesela Şeyh Said isyanını yargılamıştır. E, Şeyh Said isyanında sanıyorum kırk yedi kişi yargılanıyor.
Hı hı.
E, idam cezası çıkıyor İstiklal Şark İstiklal Mahkemesi'nden. Ertesi gün idam ediliyorlar. Birazı var, ne temizi var, hiçbir şey yok.
Hı hı.
E, bu İstiklal Mahkemelerinin yargılama sistemi falan da yok yani. Çoğu da öyle e, hukuk eğitimi almış yargıçlar da değil. Onlar bir mahkeme sıfatı olarak görmüyorum açıkçası. Fakat e, diğer e, mahkemeler tarafından verilenler şimdiye kadar ülkemizde yedi yüz on iki kişi idam edilmiş bin dokuz yüz seksen dörde kadar.
Hı hı.
E, fakat e, bin dokuz yüz seksen dörtte en son e, Hıdır Arslan, Hıdır Arslan isimli e, sol görüşlü bir e, birisinin idam edildiğini görüyoruz. Burdur cezaevinde e, hükümete karşı, devlet kurumuna karşı e, silahlı çatışmadan dolayı e, idam ediliyor. Ondan sonra yani bir Ekim ayında, seksen dört Ekim ayından sonra biz idam görmüyoruz.
Hı hı.
E, tabii e, ülkemizde çok konuşulan idamlar var. Mesela kimdir? E, altmış ihtilalinden sonra biliyorsunuz e, bu ülkede bir başbakan ve iki tane bakan idam edilmiştir.
Deniz, evet.
Hasan Polatkan, Fatin Rüştü Zorlu, Adnan Menderes.
Fatih Adnan Menderes.
Aslında Celal Bayar hakkında da e, idam cezası çıkmış fakat yaşı sebebiyle uygulanmamıştır.
Kullanmamış, evet.
Şunu da, şunu da söyleyelim, ülkemizde idam cezası e, artı on sekiz, yani on sekiz yaştan küçüklere uygulanmamıştır hiçbir zaman. altmış beşten büyüklere de uygulanmamıştır.
Bir tane şey var ama Erdal Eren örneği var mesela. on iki Eylül darbesinden sonra on yedi yaşında olmasına rağmen dok- doktor raporuyla büyütülerek idam edilen.
Büyütülüyorlar, evet.
Evet.
Doğru e, ama genel kural olarak e, on sekiz altmış beş yaş arası, yani altmış beşten büyükleri de idam edilmemiştir.
Evet.
E, Celal Bayar da buradan kurtarmıştır yani idam şey olarak. E, fakat dediğin de doğru, yani Hıdır Arslan'dan bahsettik. Hıdır Arslan kimdir derseniz yirmi, yirmi altı yaşında bir çocuk yani.
Hı hı.
İdam edildiği zaman yirmi altı yaşında bir çocuk. Çocuk diyorum ben artık yani. Ee, sağ görüşlü olsun, sol görüşlü olsun. Şeyi de söyleyelim yani nasıl oluyor bu idam işleri? Mahkeme kararını veriyor, idam kararını. Sonra Yargıtay'a gidiyor. Ee, Yargıtay onaylarsa e, meclise gidiyor, parlamentoya, T B M M'ye.
Parlamento onaylarsa, seksen dörtten beri onaylamadı yani parlamento.
Onaylamadı.
O onaylarsa Cumhurbaşkanı'na gidiyor. Cumhurbaşkanı da imzalıyor, resmi gazetede yayınlanıyor. Yani idam edilecek kişinin adı resmi gazetede yayınlanıyor. Sonra işte ilgili cezaevine, zaten tutuklu oluyor, hükümlü oluyor. E, ilgili cezaevinde e, altmış beş, e, bin dokuz yüz altmış beşe kadar herkesin görebileceği şekilde yapıldı idamlar, aleni.
Hı hı.
Fakat altmış beşten sonra, bin dokuz yüz altmış beşten sonra gizli yapıldı. Cezaevinin e, bir yerinde, dar ağacında yapıldı yani idamlar. Turgut Özal döneminde Türkiye'deki son idam Anavatan Partisi'nin milletvekillerinin oylarıyla olmuştur.
Hı hı.
Turgut Özal döneminde olmuş. Bir de Deniz Gezmiş'ten de bahsetmek gerekir. E, o da bin dokuz yüz yetmiş iki yılındadır. Deniz Gezmiş de bir e, sol bir örgütün liderlerindendir. E, hükümete karşı silahlı isyan diye e, e, yargılanmıştır. O da yirmi beş yaşında idam edilmiştir yani. E, o da Demirel, e, Süleyman Demirel e, parlamentoda elini kaldırınca bütün Adalet Partisi milletvekilleri de elini kaldırmıştır. Söylenecek çok şey var da hızlı söylüyorum. Mesela idama kim katılır? E, cezaevi müdürü, işte cezaevinin gardiyanı, imam, e, cezaevi savcısı ve o dönem sıkı yönetim olduğu için sıkı yönetim savcısı da katılır. E, sıkı yönetim savcısı, e, buraya not almışım, Hikmet Hacı Mirzaoğlu. Bu çok enteresandır söylediği şey. E, o, o dönemde demiştir ki, dünyada ve Avrupa'da insanı kurtarmak için siyasi bir kırıntı ararlar. Oysa bizde asarlar demiş. Yani bu Hıdır Arslan'ın e, asılmaması gerektiğini düşünen birisi aslında.
Evet.
E, zaten e, e, idam esnasında arkasını dönüyor. E, diğerleri e, işte Türkiye'deki son idamdan bahsediyorum yani. E, diğer idama katılan görevliler e, işte ağlamaktan gözleri kan çanağı olmuş. İdama katılan gardiyan diyor ki ben bir daha böyle bir şey görürsem diyor e, istifa ederim diyor. Yani e, yalnız şunu da söyleyeyim, bu e, yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bu e, Hikmet Hacı Mirzaoğlu'nun sözleri e, Hıdır Arslan'dan iki hafta önce yine bir idam daha yapılıyor cezaevinde, aynı cezaevinde. E, İlyas Han diye ona ilişkin de olabilir. Yani aynı e, e, kategoride değerlendirebiliriz.
Hı hı.
E, Yani her darbe döneminden sonra bu konuşulmuş üstadım yani. Bu idam meselesi.
Evet.
Mesela altmış bir altmış darbesinden sonra altmış birde idamlar olmuş. altmış iki altmış üçte e, juntalar olmuş.
Hı hı.
E, darbe girişimleri olmuş. Talat Aydemir altmış ikide e, affedilmiş ama altmış üçte bir daha yapınca idam edilmiş.
Hı hı.
Ondan sonra yetmiş bir muhtırasında kaç kişi? on beş kişi civarında idam ediliyor.
Hı hı.
on yedi kişi de olabilir. seksen ihtilalinden sonra yine idam ediliyor.
Kamuoyunda zaman zaman biz görüyoruz. Özellikle çocuklara karşı yapılan cinsel suçlarda özellikle e, toplum işte bu tür insanların idam edilmesini, e, çünkü on yıl, on beş yıl, yirmi yıl sonra tekrar toplum hayatına bu kişilerin e, girmesi halinde olası e, tekrar benzer bir suç işleme ihtimalleri de var bu kişilerin. Dolayısıyla idama yönelik toplumda hep var olan bir e, temayül diyelim. Çünkü Amerika'ya da baktığınız zaman kamuoyu ikiye ayrılmış vaziyette. Bazı e, eyaletlerde işte e, senin de ifade ettiğin gibi e, büyük çoğunluk idam cezasını istediği için hala anayasalarında, e, eyaletlerin anayasalarında idam cezası hala geçerliliğini koruyor. E, diyelim bugün meclis idam cezasını getirdi. İdam cezasının getirilmesindeki ana amaç on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında darbenin müsebbibi insanların idam cezasıyla cezalandırılıp bu cezanın uygulanması değil mi? Amaç bu. Peki Türkiye'de idam cezasının getirilmesi halinde idam cezası bu kişiler hakkında uygulanabilecek mi?
Evet. Evet, güzel soru. Zaten sürekli akla gelen soru da bu. Biraz önce söyledik ya, şimdi Türkiye'de otuz altı yıldır idam cezası uygulanmıyor. Fakat her ihtilalden veya her darbeden sonra da siyasetçiler idam cezasını dillendirmişler. E, iki bin on altı darbesinden sonra, ben darbe girişimi olarak görmüyorum, darbesinden sonra idam cezası iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında tekrar en üst e, Başbakan, Cumhurbaşkanı seviyesine dillendirildi. İşte Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki, e, halkta dedi böyle bir talep varsa e, ve meclis de bunu kabul ederse, yani idamı getirirse meclis, ben dedi onaylarım, imzalarım dedi yani. Türkiye'de idam cezasının geleceğini, gelebileceğini düşünmüyorum. Ama e, gelebilir mi? Evet, elbette ki gelebilir. Yani mecliste şu an e, otuz tane, kırk tane daha milletvekili bulsa iktidar e, ve e, ortağı e, parti, idam cezasını anayasayı değiştirebilirler ve getirebilirler. Yani idam cezası Türkiye'de gelebilir. Gelmeyecek diye bir şey yok. Ama geçmişe yürütülür mü? E, bunu, bu mümkün değil. Yani bu e, olacak bir iş değil. E, bu zaten evrensel hukuk ilkelerine, anayasaya da aykırıdır. E, mesela diyelim ki bugün suç işlediniz. En basit dilde anlatayım. beş yıl cezayı gerektiriyorsa iki yıl sonra bunun cezası on yıla çıktığı zaman siz on yıl <laughs> ceza almıyorsunuz yani. beş, ne zaman sizin işlediğiniz gün hangi ceza varsa onu alırsınız. Yani geçmişe yürütmek mümkün değil.
Peki anayasa değişikliklerine bir madde ekleyemezler mi, diyemezler mi? Yani e, her ne kadar idam cezası bugün yürürlüğe girse de geçmişte on beş Temmuz e, darbe girişimine sebep olmuş kişilere de uygulanabilir diye bir anayasa maddesi koya, konursa.
Diyebilir. Koyabilirler tabii, geçe de, geçebilir. Fakat e, bu yani bu Türkiye idam cezasının getirilmesinden daha çok yanlış bir şey olur <laughs> yani. Bu mümkün olabilecek bir şey değildir yani.
Hı hı.
Çünkü bu başka işlere de uzar. Başka şeylere de uzar.
Bir defa moral olarak ya da ahlaki olarak e, diyelim ikna olduk biz. İdam cezasının getirilmesi konusunda e, toplum da bu konuda diyelim e, artık isteği var. Hukukçu olarak da biz dedik ki tamam, evrensel e, her ne kadar kurallar kabul etmese de idam cezasını getirdiniz. Peki biz bu yargı sistemine nasıl güveneceğiz? on yedi yaşında çocuğun yaşını büyütüp idam edenler, başbakanın asılmasına karar verenler, sonra bugün o başbakanın asılması nedeniyle yas tutanlar. Yani böyle bir şey olmaz umarım. Yani olmayacağını düşünüyoruz ama on yıl sonra, on beş yıl sonra da bu insanlar üzerine üzülen bir ülke mi karşı karşıya geleceğiz? Gerçekten çok çok ağır bir konu, üzücü bir konu. Bugün de yine hala idam cezasını tartışıyoruz. Tartışırken de bu konunun insani yönünden çok işte işte ya idam cezası gelirse Demirtaş ve Osman Kavala'ya da uygulanabilir diye bir, bir kişi serzenişte bulunmuş. Sanki Osman Kavala ve Demirtaş yargılanma, e, idam edilmezse bu, bu cezanın gelmesinde bir problem yok gibi bir anlayış ortaya çıkıyor ki bu benim bir insan olarak hiç kabul edebileceğim bir şey değil yani. Bu yani insana uymayan bir e, cezalandırma şekli ve hata yapılması halinde ki bizim hukuk sistemimizde hatanın e, yaygın oranda yapılmasını göz önünde bulundurursan çok içler acısı bir sonuç ortaya doğar. Ümit edelim e, bu tartışmalar suni polemikler şeklinde olsun e, ve senin temenninle konuyu kapatalım. Ülkemizde idam cezası gelmesin. Biz de bunu konuşmayalım. İnsana yakışan bir şey değil bu.